Kanun önünde resmiyete dökülmeli.
Anlamadım.
Yani bu ilişkinin artık adını koymak şart. Bence bunu yapmak zorundayız. Onlar karı koca olmalılar. Madhu, onları neden evlendirmiyoruz?
Ne?
Ee, sakin ol. Yani demek istediğim buradan kaçmalarını sağlamak değil.
Arkey, Arkey, senin o gün basın toplantısında söylediğin şey bence gerçekten...
Sen sen beni yanlış anladın. Hayır. Madhu, ben ben o zaman hatalıydım. Kabul ediyorum. Ama anlamaya çalış lütfen.
Dinlemek istemiyorum. Diğerleri gibi sen de asla anlayamazsın. Arkey, benim ailemi biliyorsun. Nasıl bir ortamda doğup büyüdüğümü biliyorsun. Ablamla benim annelerimiz aynı değil. Gelelim babama. Baba dediğim o adam benim öz babam değil. Ve Roma, onunla kan bağımız yok. Yine de bir aradayız ve bir aileyiz. Bir beraberliğimiz var. Bir adı yok. Ama adı olan pek çok ilişkiden daha gerçek. Bugüne kadar birbirimize hiç dönüp de bunun adını koyalım, adı olsun deme gereği duymadık biz. Bu o kadar önemli mi yani Arkey?
Tabii ki, tabii ki önemli değil. Ama beni iyi dinle lütfen. Bugün biz varız ve Trishna var. Onlarla ilgilenebilecek şartlara sahibiz. Ama gelecekte biz olmayabiliriz. Trishna başka bir yere yerleşebilir. Annem ve baban elbet yaşlanacaklar. Yani...
Arkey, sen istediğin kadar mantıklı düşün. Ne anneme ne de Malik'e evlenin derim. Onların ilişkisi son derece saf ve temiz. Böylesine temiz bir birlikteliğe ad koymak şart değil.
Ama...
Yeter. Bu konuda tek kelime daha duymak istemiyorum. Baksana, e, annem nerede?
Mutfakta efendim.
Tamam.
E, Madhu... Madhu!
Madhu.
Hayır, istemiyorum.
Ama çok sağlıklı anne.
İyi de.
Karıcığım. Madhu, benimle konuşur musun? Bu evde surat yapmaya hakkı olan tek bir kişi var. O da sen değilsin.
Madhu? Rishabh, ne oldu ona?
Yok bir şey anne. Ben hemen gelirim.
Bu nasıl bir tavır böyle ha? Bana nasıl surat asarsın? Konuştuğumuzda nasıl cevap vermezsin? Bu tavırları on yaşındaki kızlar bile sergilemiyor artık.
En azından ben on yaşındayım. Sen asıl kendi tavırlarına bak. üç yaşında gibisin. Senin tavırların nasıl? Aşağıda ne yaptın az önce söyler misin? Tabakları fırlatmak da ne? Hem hala ne oldu diye sormanın alemi var mı? Tabii bazı şeyleri anlamak için akıl ve beyin sahibi olmak lazım değil mi? Kızgınlığımın tabii ki bir nedeni var. Ne yani, bir sebebi olamaz mı? Sana çok öfkeliyim Arkey. Bunu bana nasıl yaparsın? O söylediklerim beni çok...
Tamam, tamam, tamam.
Ha, lütfen bırak beni. Bırak diyorum, bırak.
Sakin ol, sakin ol. Tamam, sakin ol, sakin ol. Tamam, tamam, tamam. Sorunları çözmek gerektiğini bana öğreten sendin. İkimiz buradan gittiğimiz zaman hiç kimsenin ne bir sorunu ne de bir endişesi kalsın istemiyorum. İyice düşünmemiz lazım. Hı? Sakin olalım, olur mu? Yetişkin bir kadın gibi düşün lütfen.
Peki. Sen nasıl istersen her şey öyle olsun. İkisiyle de konuşalım. Evlenmeleri için ikna edelim. Böylece eve döndüğümüzde her şey yolunda olur. Ve sen de annenden özür dilersin. Eskisi gibi onun kucağına yatıp uyursun. Her şey yine eskisi gibi olur. Tamam mı? Ne oldu? Kitabı iyi okumadın galiba. Değişiklik istiyorsan kendinden başla. Önce sen. Sonra başkaları Rishabh Kundra.
Patron, siz yemek yediniz mi? Öğrendiğime göre evde de kahvaltı etmemişsiniz.
Bittu, biz seninle önceki hayatımızda evli miydik acaba? Çünkü midemi kendine bu kadar dert eden ancak karım olabilirdi, değil mi?
Patron, neyiniz var? Lütfen söyleyin.
Sen neyim olduğunu ancak evlenince anlayabilirsin. O güne kadar anlayamazsın. Eğer yüzündeki o gülümsemeyi silmezsen bu kapıdan giren ilk kızla evlendiririm seni. Çok ciddiyim. Kapıdan giren ilk kızla evlenirsin.
<laughs> O deli adam yine geldi.
Sen bulduğuna göre senin de bir farkın yok.
<clears throat> Ee, sakıncası yoksa içeri girebilir miyim lütfen? Geçen günkü davranışım için sizden bütün kalbimle özür dilemek istiyorum Sayın Süperstar. Lütfen beni affedin.
R K.
Hayır, hayır, hayır. Sen benim abimsin, ben küçüğüm. Sen benim abim, e, benim büyüğüm konumundasın. E, yalvarırım beni affet.
Bu kağıtları önce oku sonra imzala.
Siz isteyin. Bırak kalemi, ben kanımla bile imzalarım efendim. Ama önce söyleyin, beni affedebildiniz mi?
Allah aşkına şunları imzala da bir an önce işe başla hadi.
Arkey, ben hayatımda hiç kimseden özür dilememiştim ama lütfen. Haydi yalvarırım affet beni.
Yeter, patronu neden zorla kızdırmak istiyorsun? Sana bir şey söyledi, anlamadın mı?
Ah, senin patronun benim her zaman kalbimde. Biliyorum onu incittim ve çok üzülüyorum. Arkey lütfen affet beni.
Tamam, affettim. İmzala hadi.
Harika, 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 harika. <laughs> Nereye imzalayacağım gösterin yeter. Neresi, neresi? Ha. Aha. <laughs> Bir dakika. Hadi, hadi.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Çek şunu artık.
Şeker kamışı. Evet, yanımda şeker kamışı getirdim. Lütfen bunu kabul edin.
Ya ne yapıyorsun? Lütfen çeker misin şunu?
Teşekkür ederim. Bu film dünyanın en güzel filmi olacak, göreceksiniz. Arkey varsa olmaması zaten mümkün değil. Hem de, hem de...
Bir dakika. Şimdi lütfen beni çok iyi dinle. Bu filmin kahramanı patronum değil. Kahramanı çok uzun süre aradık. Patron iki üç dakika konuk oyuncu gibi görünecek.
E, iyi de...
Ve kahraman çoktan seçildi bile.
Peki hakkımda başka neler sordu?
Sıradan şeyler, oyunculuğun ve sesin hakkında. Yapımcı yeni ama inan bana, film çok büyük, bütçesi de. Yani artık bir yıldız olacaksın.
İyi de beni nereden bulmuş, nasıl öğrenmiş?
Deneme çekimlerini gördü sanırım. Sonuçta elliden fazla deneme çekimim var tabii. Ben de biraz tavsiye ettim. Senin için yaptım bunu.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Tabii efendim. Krishna Malik.
Evet.
İçeriden çağırıyorlar.
<laughs> Tamam.
Tamam, sana iyi şanslar. Umarım her şey istediğin gibi olur.
<laughs> Ben de umarım. Çok teşekkür ederim.
Dikkatli ol.
Bu hayaline giden yolda vermen gereken son mücadele Trishna. Sakın kaybetme. Asla Trishna. Tanrım sen yardım et.
Peki kahramanımız madem şu an stüdyoda, onu ne zaman görebilirim acaba? Peki kahramanımız madem şu an stüdyoda, onu ne zaman görebilirim? Yani sakıncası yoksa görmek isterim de. Yani bir sakıncası yok, görebilirim değil mi?
Evet, tabii. Görebilirsin.
Bitu. İyi görünüyor muyum bari, bak bir.
Evet, evet iyi görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim, sağ ol, teşekkür ederim. Bastonumu alayım ben.
Bittu. Trishna işin arkasında bizim olduğumuzu bilmeyecek, tamam mı?
Patron, siz hiç endişelenmeyin. Deli ama ben ona her şeyi anlattım. Bu deliyle bir ilgimiz olduğu asla ortaya çıkmayacak. Sakin olun. Her şey yoluna girecek. Sakin olun lütfen.
Tamam. Gidelim.
Buyurun.
Bitti, ona göz kulak ol lütfen. Bu deli Trishna'yı ürkütebilir.
Ben hazırım.
Işıklar.
Başrol oyuncumuz muhteşem. Her yönüyle bayıldım diyebilirim. Muhteşem.
Patron, biz de artık çıksak çok iyi olacak.
Arkey'in burada ne işi var ki?
Bence her şey gayet yolunda gidiyor. Hiç sorun yok.
Yolunda giden tam olarak nedir Bitu, söyler misin? Sen neden buradasın Arkey? Oo. Repliklerimi düzgün okuyup okuyamadığımı kontrole mi geldin yoksa? Ne oldu?
Trishna, patronun herhangi bir şeyi kontrol etmesi için neden yok. Patron buraya röportaj vermeye geldi. Yani tamamen tesadüf sonucu burada. Sonra da stüdyo yönetimiyle görüşmesi var. O yüzden e, burada bulunuyor. Hadi.
Bak Arkey, ben kariyerimde yepyeni bir sayfa açıyorum. Kimse yoluma çıkmasın. Kimse ne demek biliyor musun? Kimsenin işime taş koymasını istemiyorum. Anladınız mı Sayın Bay Süperstar?
Patron, hadi gidelim, buyurun.
Anne?
Madhu kızım. Habersiz geldin. Özel bir şey mi var?
Hayır anne. Seni görmek istedim. O kadar.
Ben de öylesine sordum zaten. Gel oturalım.
Anne, bu ne?
Biliyorsun kış kapıda artık ve Malik de her kış mutlaka üşütür. Sürekli aksırır tıksırır. Ben de düşündüm ki kazakları şimdiden çıkarmak en doğrusu. Gerçi bu giyilmez artık. Ve bu da çok eski. Evet. Bak bu iyi. Bunu ona verebilirim. Ama tabii bunu da giyemez. Çünkü artık üstüne olmaz. <laughs>
Anne? Evlilik kolyen nerede?
Burada getirdim. Hatırlarsan dün kopmuştu. Ben de götürüp tamir ettirdim. Ha, dolaşmış galiba. Bana bırak. Ben hemen hallederim. İşte oldu.
Neha, bunları kuru temizlemeye verelim.
Tabii efendim.
Günaydın anne.
Günaydın kızım.
Anne şuna bakın.
Hı?
Bakın. Bu güzelim şalı Londra'dan almıştım. Beğendiniz mi?
Çok güzelmiş.
Madem beğendiniz size vermek istiyorum. Hem bu renk size gerçekten çok yakışır.
Tamam.
Ben isterseniz buraya bırakabilirim.
Hı, tamam.
Anne bir şey diyeceğim.
Hı.
Sabah Arkey ile Madhu'nun tartıştıklarını duydum da...
N- ne oldu? Umarım aralarında ciddi bir sorun yoktur. Aslında ikisi ayrı dünyaların insanı. O yüzden biraz zor, öyle değil mi?
Hayır kızım, hayır. Aralarında dert etmeni gerektirecek ciddi bir şey yok.
Öyle mi? Ama Arkey neler söyledi, sonra da kahvaltı etmeden gitti. İkisi kavga etmişler sanırım.
Evet. Doğru, aralarında küçük bir tartışma olmuş.
Ohohoho! <laughs> Ne çok tartışıyorlar, öyle değil mi? Aa, tamam, gerçekten küçük bir münakaşa olduğundan emin misiniz? Yanlış anlamayın. Benim bunları sormamın tek nedeni var. Arkey'i daha iyi anlamak istiyorum. Gerçekten iyi mi? Bunu bilmeliyiz.
Hayır kızım. Bu konu eşler arasında. Bizim karışmamamız en doğrusu. Kendileri halletsin. Hem evli çiftler arasında ufak tefek anlaşmazlık olur. Derler ki bu sevgiyi güçlendirirmiş. Dünyanın kuralı böyle. Bir süre ayrı kalmak iyidir. Birbirlerinin değerini daha iyi anlarlar.
Peki Madhu'ya ne oldu? Yani nereye gitti? Kimseye bir şey söylemeden gitmiş.
Hayır, bana haber verdi canım. Bugün biraz annesiyle olacakmış, onun yanına gitti.
Aman Allah'ım, bu kadar bezelye alınır mı? Hepsini birden nasıl pişireyim?
Gerçi patates de vardı, alacaktım ama bezelyeler daha ucuzdu. Bu arada fasulye almamın özel bir nedeni de var. Sen onları ayıklamaktan keyif alıyorsun. Hem bir yandan ayıklarken kavga edersek onları birer füze gibi bana doğru fırlatabilirsin. <laughs> Bu arada Sudakar'la karşılaştım. Mabet ziyareti için herkesi toplayacak bir minibüs ayarlayacakmış. Küçük bir minibüs iş görür sanırım.
Malik, ben gitmek için çoktan hazırım. Ama Trishna...
Evet, ben de söyledim. Trishna için sorun olabilir dedim. Sonuçta Madhu kendi evinde ama Trishna hala bizim yanımızda. Sudakar'ın söylediği bir şey gerçekten de hoşuma gitti. Biliyorsun bu geziyi çok uzun yıllardır planlıyoruz ama bir gün gelir de ne yaşımız ne de bedenimiz onca yolu gitmemize izin vermezse o zaman bu gezi bir hayal olmaktan öteye geçemez. Bütün plan da çöpe gider.
Çay yapmıştım. Dur hemen getireyim.
Tamam. Bekle, bezelyeleri ne yapacaksın?
Hemen alacağım.
<laughs> Sen ne düşünüyorsun öyle? Yaşlanmamıza kaç yıl kaldığını mı? Ne oldu söyle. Aklında ne var?
Ee, ben şey, annem sana kazak çıkardı.
Hmm, anladım. Tabii hava bu aralar iyice soğudu. Bakayım. İyi de benim kazağım var zaten. Bir de bunu çıkarmasına gerek yoktu ki.
Al işte. Ben sana ne dedim? Üstüne olsa da olmasa da yine eskisini giymek isteyecek.
Neden giymeyeyim?
<laughs>
Hem kim aldı bu kazağı söyleyin. Hı? Yoksa sevgili kızlarım Madhu ve Trishna mı aldı? Onların aldığı kazağı diğerleriyle bir tutamam. Değil mi?
Hadi çayını içsen.
Çalışıp üstüne ödül de alıyoruz. Hmm. Padmini sen ne kadar güzel çay yapıyorsun. Ödülüm böyle olacaksa sabah akşam ses etmeden çalışırım.